Cümleten selamun aleyküm sevgili izleyicilerim. Nurtence İşler YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, safa geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz de iyiyiz elhamdülillah. Karabük'ten herkese selam olsun. Karabük çok soğuk, yağmurlu. Vallahi bayağı kış gibi soğuk var dışarıda. Evde anlamadıydım soğuk olduğunu. Markete gittim geldim, bayağı hava soğuk. Ben bugün ne yapacağım? Ramazan'ın gülü güllaç yapacağım ben bugün. Şöyle malzemelerimi size göstereyim. sekiz tane, yedi, yedi tane güllacım var burada. Tam büyük tepsiye yapmayacağım. Şöyle yine sizin her zaman gördüğünüz küçük tepsime yapacağım. Sütüm var bir litre. Bir bardak şekerim var. Süslemek için siz o kendinize kalmış. Benim çileğim var az bir şey. Hindistan cevizi, fındık, pudra şekerim var. Bir kilo bir litre de sütüm var. Bu kadar malzeme güllaç için. Süsleme size kalmış. İsterseniz içine ceviz de katabilirsiniz. Ceviz emme bekleyince karartı. Ona göre ıslatıp kabuklarını falan soymak gerekiyor. Şöyle hemen ben bir tane küçük tencereme bir bardak şekerimi Bismillahirrahmanirrahim koyacağım. Şöyle iki bardak da sütü koyup şeker eriyene kadar ılıtacağım. Yani süt mayalama kıvamına gelecek. Şöyle bu sütü de o ılıdıktan sonra çok sıcak olmayacak. Güllaçlarımızı hamur ederiz. Şöyle hemen ocağa sadece ılık olup öbür sütümü de üstüne ilave edeceğim. Ramazan'da güllaç olmazsa olmaz. Oğlumdan ben seviyorum. Eşim pek sevmiyor. Şöyle şekerim erisin. Ciyir ciyir ediyor hala bakın. O eridikten sonra Altını kapatacağım. Öbür sütümü de bir litre sütü üstüne ekleyeceğim. Hemen elime bir peçete alayım. Elimi falan ben kaç kere yıkadım da sevgili izleyicilerim, siz de şöyle tırnağımı falan sokmadım. Parmağımın şu şey tarafını ılımış mı diye, hani mübarek günde bakamıyoruz da ağzımızına falan. Şekerim eridi. Hemen üstüne altını kapatıyorum. Hemen üstüne öbür sütümü ekleyeceğim. Tabii ki benim tencerem almaya. Hemen ben de değiştirme yaparım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Gayet iyi. Çok da soğuk olursa da çekmeyebilir. Bir litre süt. Şöyle hemen çöple dursun şimdi. Görünüyor mu? Bismillahirrahmanirrahim. Siz yuvarlak tepsiye de yapabilirsiniz. Sevgili izleyicilerim, böyle daha kolay yolu aslında. Ben şimdi buna biraz kırıklayıp da koyacağım. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Altına hemen sütü koydum.
Sanki süt bir tık soğuk oldu gibi. Şöyle hemen az bir şey koyun. Öbür sütü ekleyince bir tık soğuk oldu. Elimi değdirince tamamen şöyle kat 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 yapa yapa yuvarlak tepsi daha kolay olur aslında. Bunda da servisi güzel olur, kolay olur diye ben böyle seçtim. Aynı baklavı şey yapar, yerleştirir gibi. Tabi bunun püf noktası bayağı bir dolapta dinlenecek. Sütü de hemen alayım. Birazcık elimi sürünce soğuk olduğunu hissettim. Şöyle. Şimdi iyi oldu sevgili izleyicilerim. Şöyle çevire çevire tabi her tarafı aynı yapmamız gerekiyor.
Bölükleye bölükleye kenarını bıçağını kenarları boş kalmasın. Hep ortaya ortaya koymayalım. Ne unuttuk? Hindistan cevizi. Şöyle göz kararınızca tatlı sevenle, ben e, bildiğiniz gibi içine de çok şeker katmadım. Hafif olsun diye şöyle pudra şekeri. De ekmekleri bütünüyle yedi taneydi. iki, üç, dört tane kalmış. Şöyle. Kalın isterseniz daha çok da koyabilirsiniz. Tabi o zaman sütü de çoğaltmanız gerekiyor. Şimdi yarıya geldik. Yarıya geldiğimizde ne yapacağız? Fındık, ceviz isteyenle ceviz. Şöyle bir tutam. Çok şekerli de olsun istemiyorum. Şimdi fındık. Şöyle biraz iri çektim ben. İsteğe bağlı. Hiç içine koymaya da bilirsiniz. Sadece süslemesine de koyabilirsiniz. Tamamen bunlar kendinize, zevkinize kalmış. Üstüne de bırakayım biraz. Ben bunun üst katını da döşeyim. Sonra görüşelim sevgili izleyicilerim. Videom uzun olmasın. Tamamen bunları da döşeyim. Size de göstereyim.
Şöyle ben e, güllaçlarımı dizeledim. Tabi yumuşak olduğu için kesilmeye, sadece iz yapacağım. E, dinlenmesi lazım. Bir kilo sütüm yedi <clears throat> sekiz, bir tane de sonradan koydum. sekiz tane yufka. bir, iki, burası da dört mü olsun? Şöyle. Çünkü dinlenmeden kesilmeye. Sadece şöyle izlerini yapıyor, süsleyi. Siz yeşil fıstık da herkesin zevkine bağlı, kesesine. Fındık da benim evde az bir şey vardı. Şöyle bol bol koydum. Şöyle çileklerimi de süslemesi tabii ki herkesin keyfine bağlı, zevkine bağlı. Maşallah çilekle de şey çileği değil de işte bazen de alıyoruz işte böyle. Vallahi görüntü harika sevgili izleyicilerim. Tabii tadına da akşam bakacağız. Akşama kadar da dinlenmesi gerekiyor. Mutlaka en az üç dört saat, beş saat ne kadar dinlenirse bu güllaç o kadar iyi olur. Şöyle bakın. Görüntü harika.
Buyurun gelin sevgili izleyicilerim, birlikte yiyelim akşam iftarda. Videomuzu da şimdi atarız inşallah hemen. Duyan da akşama gelebilir. Nurtence İşler YouTube kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Bana destek olmayı unutmayınız. Hepinizden Allah razı olsun. Herkese hayırlı iftarlar. Allah'ım mübarek günde herkesin e, oruçlarını, okuduğu Kur'anları, hepsini, dualarını kabul eylesin. Tüm hastalarımıza da Rabbim şifa versin. Şimdilik Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık.